Nuh Albayrak'ı bir selamlamamız lazım. Yılın Genel Yayın Yönetmeni ödülü Nuh Albayrak'a geldi.
Evet, evet. Evet, maşallah.
Şimdi şeyi söylememiz lazım.
Tebrik ediyoruz.
Birincisi tabii ki canı yürekten tebrik ediyoruz. İkinci ve asıl önemli olan şu. Tabii pek çok organizasyon yapılıyor. İşte kimi halk oyuyla, kimi işte seçici kurulla vesaireyle. Fakat Anadolu Yayıncılar Derneği'nin yapmış olduğu bu organizasyon sahiden tabanın nabzını tutması ve göstermesi bakımından çok önemli. Yani Anadolu Yayıncılar Derneği'nin düzenlediği bu medya ödüllerinin ortaya çıkarttığı tabloyu ben çok fazla önemsiyorum. Çünkü onlar sahiden hani okursa okur, izleyiciyse izleyici, dinleyiciyse dinleyici, herhangi bir şey düşünmeden diyelim ki işte hani bütün organizasyonların işte kendi içerisinde bir takım dengeleri olabilir ama bir tek Anadolu Yayıncılar Derneği'nin ben bu anlamda vermiş olduğu ödüllerin hiç tartışmasız hakkaniyetli olduğuna inanıyorum.
Evet.
O nedenle de bir kez daha bu vesileyle Nuh Albayrak'ı da selamlamış olalım.
Evet.
Star Gazetesi'ni de.
Aynı şekilde ben de başarıların devamını diliyorum. Nuh Albayrak'ın.
Ki ortaya koymuş oldukları gazete zaten.
Ya işte yılların tecrübesi, deneyimleri bunlar önemli şeyler. Yani dünün çıkarttığı bir yayın yönetmeni veyahut da bir gazeteci sıfatı yok tabii.
Aynen.
Nuh Albayrak'ın çok geçmişten gelen, bu işin mutfağından gelen yılların tecrübesi var. Bir de Nuh Albayrak'la ilgili şunu da söyleyeyim. Kendisiyle ilgili olarak da bu da başka bir şahsi mesele. Yani şahsi bir şeyim.
Şahsi meselenizi burada görmeyelim lütfen.
<laughs> Tamam, şahsi mesele derken ya şahsen kendisiyle ilgili değerde.
Burası şahsi meselelerin görüleceği yer değil. Lütfen, lütfen dışarı.
<laughs> İyi bir kelimemden dolayı götürdü işi ama yani bir defa çok çok güler yüzlü, insanlara kırmayan, öyle değil mi? Yani ben hep kendi sohbetinde onu görmüşümdür. İnsani tarafı da çok güçlü olan. Yani mesleki başarısını bir köşeye bırakıyorum.
Aynen öyle.
Zaten onu koyacak yere koymuşlar. Neresi olduğu belli. Ama bunun yanı sıra da insan olarak da çok beğendiğim bir insandır. Hani bazı gazeteciler çok başarılıdır. Bazı yanına yaklaşamazsın.
Ve kibirlidir.
Kibirlidir mesela. Yani şimdi birkaç isim vermeyeyim polemik olmasın ama genel yönetmeni veyahut da televizyon
Az sonra Hikmet Genç hangi genel yönetmene kibirli dedi?
anchormanler mesela. Bak anchormanler dedim.
Az sonra hangi anchorman'e?
Çok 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 kibirliler ve de insani ilişkileri çok iyi değildir. Ama Nuh Albayrak çok farklı bir şeyi var, tarzı var.
Evet. Sahiden de öyle.
Onun için çok severim kendisini ben. Onu da özellikle söylemiş olayım. Buradan selamlamış olalım.